Arkadaşlar benim robotumun adı Protona. Anteninin ucundaki bir küre. Altındaki de koni. Kafası küre.
Robotumun adı geometrik robot. Kafası dikdörtgen prizması, boynu silindir, e, gövdesi küp, kolları e, geomet, e, dikdörtgen.
Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Benim robotumun adı Geometrik Cisimler. Kafası ve bacakları silindirden, gövdesi ve kolları da dikdörtgen prizmadan. Boynu... Merhaba öğretmenim. Bugün sana bir tane yaptığımız, emek verdiğimiz bunu anlatacağım. Adı şey olacak, Zeynep'in şeyi olacak.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size robotum Matamita'yı tanıtacağım. Matamita'nın kafası küreden oluşuyor. Gözleri daire, daire, burnu.
Merhaba arkadaşlar. Robotumun adı sekiz bit. Kolları ve bacakları silindir. Gövdesi dikdörtgen prizma. Elleri kare.
Robotumun adı Karamel. Şimdi size robotumu tanıtacağım. Robotumun antenleri silindirden, kafası kareden, gözleri üçgenden, burnu kareden, ağzı... Benim robotumun adı Bebek Ötür. Ee, saçı dikdörtgen prizma, dört tane kare var, bir tane silindir var. Ee, karelerin...
Benim robotumun ismi Hip Hop. Kafası dikdörtgen, gözü üçgen, karnı küp. El, elleri silindir.
Benim robotum adı Neptün, kafası dikdörtgen prizma, e, boynu silindir, gövdesi dikdörtgen prizma, kolları...
Öğretmenim, benim dikdörtgenden kafası olan bir robotum var. Dikdörtgenden gövdesi, dikdörtgenden bir kolları var. Kareden dizleri, silindirden de ayakları var. Görüşmek üzere.
Ee, merhaba, şimdi robotumu tanıtacağım. İsmi Sarı. Ee, böyle duruyor. Şimdi tanıtmaya başlayacağım. Ee, burası ellerinden başlamak istedi canım. Elleri üçgen ama...
Benim robotumun adı Şirine. Kulakları silindirden, elleri sinirlen, silindirden, kafası dikdörtgenden, kulakları çemberden, vücudu dikdörtgenden,
Dikdörtgen prizma.
Öğretmenim, robotumu dün yaptım. Robotumun adı Kahraman. Gözlerini ve düğmelerini daireden yaptım. Kafasını ve gövdesini de dikdörtgenler prizmasından yaptım. Robot
Benim robotumun adı Süsü. Kareden kafası vardır. Kareden gövdesi vardır. E, dikdörtgenden e, bacakları vardır. Silindirden.
Arkadaşlar, Bio iki bin on üçün tanıtımına hoş geldiniz. Benim kafasından başlamak istedim. Sunday, Koni, tam.